M M M M M.
Evet. Kaç? Kaç o?
Sıfır.
Evet. Doğru.
Sekiz, yedi, altı, beş.
Doğru.
Bir. Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bir, dört, üç, dört, üç, iki.
Evet.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Doğru.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Doğru.
İki, dört, üç.
Evet. Aferin. Güzel.
Altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet.
İki, bir, dört, üç, dört, üç, iki.
Evet.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
Doğru.
Beş, dört, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Evet.
Yedi, yedi, altı, beş, dört, üç.
Evet.
Üç, beş, dört, üç. Sekiz, sekiz, yedi, sekiz, yedi, altı, beş, dört.
Doğru.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, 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 bir.
Bir daha say.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, iki, bir, sıfır.
Evet. Doğru.
Yedi, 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 iki, üç, yedi, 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 yedi.
Çıkarma.
Yedi, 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 iki, on sekiz, on yedi, on
Evet. Doğru. Devam et.
yedi, on dokuz.
Dokuzdan yediyi çıkar. Çıkarma yap.
Sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Do iki.
İki.
iki. Evet. iki. Bu kaç?
Bir.
Evet. Yaz. Aferin.
Altı, altı.
Evet.
İki, iki, bir,
Evet.
yedi, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir,
Hayır. Hayır.
iki, iki,
Evet, evet.
sekiz, yedi, sekiz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki,
Ü, a.
iki,
Kaç? Hayır, yanlış oldu. Sil. Bir daha sayalım.
bir,
Yok yok. Say, bir daha say.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır,
A, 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 a. Ömer. Bir daha sayalım mı? dokuzdan altı çıkaracağız.
sekiz,
sekiz.
yedi, altı, beş, dört, üç,
Evet. Kaçmış? Aferin.
altı, beş, dört, üç,
üç.
üç,
Evet.
iki, bir, sıfır,
Evet.
bir,
Evet.
üç,
Evet.
üç, iki,
Evet.
yedi, altı, beş,
Evet.
dört, üç, iki, bir,
Evet.
yedi, altı,
Evet.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bir,
Doğru. Bravo.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır,
Evet.
beş, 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 dört.
Evet. Bravo.